Delil no bir.
Ömer. Ömer baksana. Bunlardan parmak izi al.
Tamam komiserim.
Hepsinden al işte. Hmm. Kara kutuyu bulduk galiba. Sapık herif. Aşağılık adi.
Bunları buldum. Hakan ne oldu?
Adi herif. Serap'ı çizmiş.
Abla, baksana.
Ben, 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 ben bir çıkacağım, nefes alamıyorum, çıkacağım.
Ne diyorsunuz siz? Ne yapmış Poyraz?
Burada olduğunu biliyoruz. Lütfen çağırır mısınız?
Burada değil, yürüyüşe çıktı.
Nasıl ya? Kapıda bekliyorduk, biz görmedik.
Arka bahçeden gitti. Suçu neymiş söyler misiniz?
Beyler beyler gelin hadi.
Hadi hadi hadi.
Ne olduğunu doğru düzgün anlatır mısınız?
Eğer kendisini bulursak anlatacağız. Nereye gitti kocanız?
Yürüyüşe çıkacağım dedi. Aradık ama ulaşamadık. Kocamı neyle suçluyorsunuz söyleyin.
Evde arama yapmak zorundayız. Hadi Hakan.
Hadi.
Hadi arkadaşlar.
Efendim?
Selin?
Poyraz?
Sesimi tanımana ne kadar sevindim bilemezsin. Ben yürüyüşe çıkıyorum.
Nereye oğlum? Tavla oynayacaktık.
Sonra oynarız baba. Beni bulman çok uzun sürdü.
Çoktan bulmuştum aslında. Doğru zaman bekliyordum.
İnan bana doğru zaman diye bir şey yok. Her şey gerçekleşmesi gerektiği zamanda gerçekleşiyor.
Poyraz bak, beni dinle. Bu işin sonu geldi artık. Kaçamazsın. Ülkenin her yerinde aranacaksın. Bulunman uzun sürmez.
Teslim ol diyorsun yani.
Evet, teslim ol.
Olacağım. Ama gerçekleşmesi gereken bir şey daha var.
Artık hiçbir şey yapamazsın Poyraz, boşuna uğraşma.
Son bir şey daha var. Sonra teslim olacağım.
Ne var Poyraz?
Aslında yatağında öldürecektim seni ama... şimdi hiç bilmediğim bir yerde öleceksin. Kollarımda. Her şeyi elimden alabilirsin. Ama beni yakalayamazsın Selin. Ben seni buraya hapsederim. Ama sen beni hapsedemezsin.
Aa. Buraya ne olmuş ya? Bunlar ne ya? Bu saçların burada ne işi var? Poyraz. Yoksa... Allah'ım inanamıyorum.
Ne bunlar?
Poyraz'ın odasında buldum. Süpürgeliğe saklamış.
Kurbanlardan kestiği saçlar.
Bir açıklaması olmalı.
Figen, biliyorum, inanmak istemiyorsun ama açıklanacak bir şey yok. Her şey ortada.
Belki, belki katil gizlice girdi eve. Ya da, ya da dur bir dakika ya. Belki de siz koydunuz eve. Evet, siz dün girmediniz mi eve? Sahte delil yerleştirdiniz.
Figen, yapma. Sen bu ağzından çıkanlara inanıyor musun?
Hayır. Benim kocam yapmaz.
Bak, bunlara hiç dokunmadan adli tıbba götüreceğim. Ne yazık ki göreceksin, hepsinin kurbanlara ait olduğu belirlenecek. Sen de kendini bu gerçeğe hazırla ve artık kabullen Figen. Senin ve kızın için en doğrusu bu.
Evde bulunan saçlar mı?
Evet müdürüm. Sonuç pozitif. Her biri Poyraz'ın öldürdüğü kadınlara ait.
Benim Poyraz'la alakalı tek hatırladığım şey bir başkası aslında. Ceren.
Ceren kim?
Üniversite dönemindeki kız arkadaşı. Hatta Ceren onu sosyal hayata adapte etti diyebiliriz.
Poyraz bizi onunla tanıştırınca çok şaşırmıştık.
Peki sonra ne oldu?
Ayrıldılar ama sebebini bilmiyorum. O günden sonra da ikisiyle de görüşmedik. Daha doğrusu onlar görüşmek istemedi.
Anladım. Peki biz bu Ceren Hanım'ı nerede buluruz? Yani ev adresi ya da iş yeri adresini biliyor musunuz?
Ceren şu anda çok iyi bir şirkette çalışıyor. Adını söylesem siz de bilirsiniz yani.
E, tamam söyleyin madem. Biz onunla da konuşmak isteriz.
Üniversitede tanıştık Poyraz'la. Sinema kulübündeydik. İyi anlaşıyorduk. Sakin, gizemli bir adam gibi gelmişti bana. Konuştukça alıştım. E, sevmeye de başladım.
Peki sonra?
Yani nasıl desem bilmiyorum.
Burada seni yargılayacak kimse yok Ceren. Neyse onu anlat.
Hmm. Ya ilişkimizi farklı boyutlara taşıdık. Boğma, iple yatağa bağlama gibi şeyler işte. Normaldi bizim için. Ta ki Poyraz'ın yurt geçmişini öğrenene kadar.
Korktum.
Hem de çok. Terapiye gitmesini istedim. Çünkü şiddetin dozunu arttırmaya başlamıştı. Bunun da geçmişle alakalı olduğunu söyledim. Tedavi olmazsan birlikte olamayız dedim. Olmadı. Ayrıldık.
Yurtta gördüğü şiddeti sana mı yansıttı?
Poyraz dayak yemedi. Yıllarca sistematik bir şekilde tecavüze uğradı.
Sen kimden öğrendin?
Arkadaşları söyledi ayrıldıktan sonra. Çok kızmıştım başta söylemedikleri için. Sessiz kalmışlar. Yani kimseye bir şey söyleyememişler.
Sercan mı?
Evet.
Niye? Biz her şeyi sorduk onlara.
Belki de hatırlamamak için, belki de suçluluk duydukları için. Dün bana sorduğunuzda cevap vermedim. Çünkü hatırlamak istemedim. Bu ne ya?
Bir daha bağırırsan gırtlağını keserim. Neden polise konuştun? Niye anlattın her şeyi?
Ben, ben konuşmadım.
Nasıl biliyorlar o zaman? Hı?
Yemin ederim, yemin ederim ben konuşmadım. Yemin ederim ben konuşmadım. Eve geldiler. Seri katil olduğunu söylediler. Ben inanmadım. Konuşmadım.
Kim anlattı lan o zaman?
Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum Poyraz. Yemin ederim. Sen katil değilsin. Seni tanıyorum. Sen yapmazsın.
Ceren, ben komiser Hakan. İfadenle ilgili aklıma takılan birkaç şey var. İlk fırsatta beni arar mısın?
Bu ne?
Tanımıyorum. Bilmiyorum.
İhanet ettin bana Ceren. Karımın bile bilmediği şeyleri polise anlattın. Seni gebertmekten başka bir çarem kalmadı.
Ceren bugün evinin önünden kaçırılmış.
Kahretsin. Poyraz mı?
Semt karakolu görüntüleri gönderdi. Arkadan yaklaşıp bayıltmış kadını. Sonra da kadını da alıp kadının arabasıyla kaçmış.
Kamera görüntüsü değilse biz niye izleyeceğiz?
Poyraz az önce emniyetin mail adresine bir video göndermiş.
Açsana şunu.
Hemen açtım müdürüm.
Arkamdaki kadının bu hale düşmesinin tek sebebi sensin. Sensin Selin. Hayatın burnunu sokmayacaktın. Bundan sonra olacaklardan da sen sorumlusun. Şimdi Ceren'cim, biraz önce konuştuğumuz gibi sesini titreterek beni kurtarın diyeceksin.
Beni kurtarın.
Olmadı ya. Biraz daha inandırıcı olman lazım.
Kurtarın beni. Ne olur kurtarın. Ölmek istemiyorum.
Bu oldu bak ya. Aferin. Sana son söylediklerimi hatırla Selin. Hatırla.
Tedaviye şimdiden cevap vermeye başladın Selin. Bana benziyorsun gitgide.
Kurtar beni Selin. Çocuğum için kurtar beni. Söz verdin bana. Hani kurtaracaktın?
Duyuyor musun Ceren'i? Senden yardım dileniyor. Ama asıl yardıma ihtiyacı olan sensin.
Poyraz. Poyraz, Ceren'in hiçbir suçu yok.
Sesindeki yorgunluğu duyuyorum. Dinlenmen gerekiyor Selin. Karımı pis işlerine sürükledin. Ceren'e de aynısını yaptın. Yaptığın hatalar sana ve insanlara acıdan başka hiçbir şey vermiyor.
Ne istiyorsun?
Bana geleceksin. Buraya, yanıma. En başta yapmamız gerekeni şimdi yapacağız.
Ceren'i bırakacak mısın?
Gelirsen bırakırım. Onun yerine sen geçeceksin. Çünkü senin ruhun kanıyor. Benden başka kimse tedavi edemez. Gel. Benim kollarıma bırak kendini.
Geldim, buradayım.